Bir ses ver.
S. 1 2 3 S. Ses kontrol.
Alright then. Everybody sessizlik.
Bu şeyi niye açmadık baba?
Aç bakalım.
Hacı mouse nerede?
Ver bakayım ses.
Avrupa'nın 1 1 2 3 4 ses.
Ver bir daha. Ver bir daha.
Ses kontrol 1 1.
Tamam, kayıt.
Şu an kayıtta değil mi orada?
Evet.
Avrupa'nın en <coughs> bir daha. Avrupa'nın en renkli, en canlı programı Ajans Britanya'da bu hafta.
Bir daha.
Dur. Avrupa'nın en renkli, en canlı programı Ajans Britanya'da az sonra. Bu da az sonrasıydı. Şadi'nin dosyasında İngiltere'nin cennet köşelerinden biri Dorset.
Bir daha yapsana.
Niye?
Birine gitti sesim. Cennet köşelerinden biri. Dorset.
Şadi'nin dosyasında İngiltere'nin cennet köşelerinden biri Dorset.
Tamam.
Pardon.